Arkadaşlar merhaba. Samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza çok farklı bir konuyla geldim. Normalde bu hafta sonu e, Atınç'la beraber video çekim teknikleri hakkında bir video çekecektik. Fakat kendisi rahatsızlandı arkadaşlar. E, havaların değişmesinden dolayı üşüttü kendisi. O videoyu biraz erteledik. Ben de bu hafta yine boş geçmemek için yine konuyla bağdaşık farklı bir içerik üretmek istedim. Bu videomuzda da videolarımızın başında kullandığımız introlar ya da e, sonunda kullandığımız bitiş introlarında bu introlar nasıl yapılıyor? Bunlar hakkında bir bilgi vereceğim ve nasıl yapıldığını size Adobe After Effects'te göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda öncelikle üç boyutlu logo nasıl yapılır ve bunu intro haline nasıl getiririz? Videomuzda After Effects'te kamera kullanımı, spot kullanımı ve üç boyutlu logo resim nasıl yapılır bunları göstereceğim. Çok basit bir şekilde anlatacağım arkadaşlar size ve gerekli olan dosyaları, belgeleri vesaire hepsini açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi dilerseniz gelin basit bir şekilde üç boyutlu logo nasıl yapılır hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımıza yüklediğimiz After Effects'i çalıştırdığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buraya hemen yapacağımız projenin ismi üç D logo olarak yazıyorum. Buradan dilerseniz çözünürlük ayarlarını vesaire değiştirebilirsiniz. Şurada zaman ayarı var. Ben bunu on saniyeye göre ayarlıyorum. Şu arka zemin black kalabilir, hiç değiştirmeyin. Şu an ekranımız geldi. Ben şu an transparan seçtiğim için transparan olarak şuradaki simgeyle transparanı açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu transparan yapıyorum. Buraya P N G formatında olabilir. Herhangi bir transparan, yani arka tarafı olmayan bir resim ya da video ne kullanmak istiyorsunuz onu seçip buraya aktarımını yapacağız. Şimdi ben hemen logomu ekliyorum. Logomuzu daha sonra tutup alt tarafa attığımızda bakın logomuz geldi. Sizde ilk etapta şuradaki transparan kapalı olabilir. O yüzden bu şekilde gelecek, korkmayın. Buradan hemen transparanı seçip açıyorsunuz. Daha sonra Layer'a gelip Auto Trace'i tıklıyoruz. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tamam diyorsunuz. Logomuzu üç boyutlu hale getirebilmemiz için otomatikman bir tarama yaptı. Daha sonra efektlere geldiğimizde Video Copilot'un içerisinde element var. Bunları zaten açıklama kısmında size linklerini vereceğim. İndirebilirsiniz oradan. Elementimizi tıkladık.
Gördüğünüz gibi efektimiz buraya geldi. Buradan Custom Layer yazan yere geldik. Daha sonra Custom Text and Mask'a geldiğimizde ilk olan Paint Layer bir None kısmına gelip buradan attığımız logomuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra Skin Step'ı tıklayıp aktifleştiriyoruz. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekran açıldığında buradan T, bakın şu logonun X-ray yazan kısmı tıklayıp hop bakın logomuz geldi. Şimdi bu logoda da şu yüzeyden kurtarıyoruz. Şu bakın karelenmenin olduğu yerde. Logomuzu şu okların yardımıyla yukarı doğru biraz kaldırıyorum. Tamam. Buranın kontrolünü de mouse'umuzun sol tuşuyla bu şekilde açısını değiştirebiliyoruz. Mouse'umuzun ortadaki yuvarlağıyla zoom yapabiliyoruz. Ya da basılı tuttuğunuzda bu şekilde aşağı yukarı hareketini yaptırabiliyoruz. Şimdi dilerseniz bu logomuzun renginin düzeyini harici indirdiğiniz ya da sizin tasarladığınız bir resim, renk olabilir. Onu kullanabiliyoruz. Şöyle bakın hemen şunun açısını da değiştireyim. Bakın gördüğünüz gibi logomuz üç boyutlu oldu. Şimdi ben bunu dilerseniz buradan Builds'ı tıklayıp Presence'ı tıkladığınızda burada Pro Shader'larımız var. Buradan bunun da yine e, dosyasını açıklamaya ekleyeceğim. Buradaki materyalleri kullanabilip işte metal, plastik, e, demir, odun, ahşap vesaire bunları tıklayıp resmimizin, logomuzun desenini, rengini buradan ayarlıyoruz. Şu an mesela e, koyu oldu. Bunun sebebi buradaki kullandığımız aydınlatma sistemi. Ben bunu şimdi üç yüz altmış derece yapacağım. Bu logomuzun e, tepeden ışık vurmasını istiyorum. Şu an arkadan, sağdan, soldan geldiği için tepesi karanlık kalıyor. Bakın tepesi aydınlık fakat önü karanlık kalıyor. Bunun için de şuradaki oku tıklayıp logomuzun açısını bu şekilde değiştiriyoruz. Bakıyoruz. Çok fazla yatay oldu. Hemen şuradan biraz daha değiştirip düzleyelim. Tamam. Bunu bir de biraz daha zemine yaklaştıralım. Birazdan zeminimizi de yapacağız. Şimdi logomuza tepeden bakıyoruz. Bakın arkadaşlar ışığın yansımasını vesaire görebiliyoruz. Ben ama bunun rengini değiştirmek istiyorum. O çok koyu oldu. Buradan istediğiniz malzeme ve materyali seçebiliyorsunuz. Şimdi tamam. Bunu seçtik. Geldik zeminimizi yapma. Dilerseniz dört tarafı da döşeyebilir. Sadece zemini de yapabilirsiniz. Bunun için Create'i tıkladınız. Burada bir e, kare simgemiz var, tablomuz var. Bunu seçtiniz. Zeminimizi yaptı. Bunun da büyüklüğünü buradaki skala kısmından yapabiliyorsunuz. Ben bunu hemen bin beş yüz büyüklüğünde yapıyorum. Bakıyorum zeminimizi tamamen kapladı.
Logomuz zemine tamamen değmeyecek şekilde yapacağız arkadaşlar. Boşluk olması lazım. Bunu yaptık. Şimdi zeminimizin rengini belirliyoruz. Plane modele geldik. Tıkladık. Default'u tıkladık. Buradan yine istediğimiz materyalleri seçebiliyoruz. Parlak bir yüzey yapacağım ben. O yüzden parlak bir zemin seçmek istiyorum. Parlak ve koyu bir zemin seçmek istiyorum. Bakıyorum. Şu karelenmeyi yok etmek için de yine zeminimizi çok az yukarıya alıyoruz. Bakın karelenme gitti. Zeminimizi net bir şekilde görebiliyoruz artık. Buradan istediğiniz zemini seçebilirsiniz. Bakalım. Bir ihtimal olabilir. Zeminimizi ben bunu seçtim. Şimdi bu zemine parlaklık kazandıracağız arkadaşlar. Logomuzun bir yansımasını bu zemine sağlayacağız. Bunun için de Plane modeli tıkladınız. Sağ tık yaptınız. Burada Reflex moda geldiniz. Mirror Surface'e tıkladınız. Bakın yansımamız buraya geldi. Bunun da yine yüksekliğini ayarlayıp ve yansımanın büyüklüğünü de buradan seçebiliyorsunuz. Şunu biraz daha indirmek istiyorum. Şöyle logomuza yanaşsın. Evet. Şimdi bakın zemine yansıması da oldu. Daha sonra bu logomuzun biraz daha katmanlı, daha belirgin olmasını istiyorum. Bunun için isterseniz tekrar e, logomuzu atayabilir ya da buradan geldiniz. Logomuzdaki burada Bevel Copies'i seçtik. Buradan iki. Yani bana bundan iki tane yap dedik. Şimdi geldik Bevels ikimizi seçtik. Bunun boyutunu biraz daha büyük yapacağım. Bu yazımızın, logomuzun kenarları olsun diye. Bunu biraz büyüttüm. Şimdi bunu büyüttüğüm için hem yüksekliği hem en vesaire hepsi büyüdü. Bunu da biraz da aşağı çekip diğer yazımızın öne çıkmasını sağlayacağım. Onun için de Z offset'imizi biraz daha indiriyoruz. Bakın gördünüz. Diğer ilk yaptığımız logomuz belirginleşti ve bakın buraya bir katman sağlamış olduk. Birazcık daha indiriyorum. Ve bu koyduğumuz katmanın kalınlığını da dilerseniz burada Expand Edge'de biraz daha kalınlaştırabiliyoruz. Ben birazcık daha kalınlaştırmak istedim.
Şöyle çok az daha kalınlaştıralım. Evet, kalınlaştırdık. Şu an ana logomuz gördüğünüz gibi daha belirgin oldu ve aşağıya bakın yansıması daha çok oldu. Bunun isterseniz rengini değiştirebilirsiniz. İsterseniz bunun rengini yine buradaki malzemeleri kullanarak değiştirebilirsiniz. Ya da seçtiğiniz bir resim varsa onu da ekleyebilirsiniz. Seçtiğiniz resmi de yine Views'ımızı seçtik ya da ne adlandırdıysanız e, ismini de koyabiliyorsunuz. Geldiniz. Burada Texture'ın olduğu yerde Diffuse'u tıkladınız. Non-set yazan yeri. Burada Load, yani resminizi yükleyeceğiniz, tekstinize resminizi yükleyeceğiniz kısma geldik. Burada resminiz varsa seçin, resminizi yükleyip kullanabilirsiniz. Ben şu an öyle yapmayacağım. Ben mesela logomun etrafını beyaz değil örnek veririm. Kırmızı yapmak istiyorum. Geldim buradaki plastiği seçtim. Plastikte kırmızımız var. Bu kırmızımızı seçtim. Bakın yansıması da daha güzel oldu. Biraz kontrast katmış olduk. Bunun kırmızılığının koyusunu arttırmak istiyorum. Bunun için de yine buradaki seçili olan kısma geldik. Bunun buradaki kontrastın koyuluğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Bakın biraz daha koyu bir kırmızımız oldu. Şöyle bakın kameramızın açısını vesairesini değiştirelim. üç yüz altmış değil de sadece bu şekilde single yaptığımızda bakın daha parlak bir görüntüye sahip olmuş oluyoruz. Tablamızı biraz daha büyütmek istiyorum. Çünkü birazdan kamera efekti koyduğumuzda şu köşeler boş olarak gözükecek. O yüzden bu tablamızı geliyorum. Hemen biraz daha büyütüyorum. Bunu iki bin yapıyorum. Büyük olsun, hiçbir problem yok. Hatta iki bin beş yüz olsun biraz daha. Kameradan baktığımızda çünkü kötü gözükmesin diye, kenarlarda boşluk gözükmesin diye. Şimdi bunun biraz da rengini de değiştirmek istiyorum. Geldik. Buradan koyuluğunu ve aydınlığını hafif değiştirebiliyoruz. Şunu ben iki bin yapmak istiyorum. ikiye iki. Bu da görüntüdeki o bakın zemindeki kargaşanın taneciklerin büyüklüğünü ayarlıyor. Şu an biraz daha güzel ve hoş bir görüntüye sahip olduk. Evet, gördüğünüz gibi.
Dilerseniz ilerleyen zamanlarda öğrenmek isterseniz yorumlarda bana iletin arkadaşlar. Bu yazımıza e, grafik ve videoda ekleyebiliriz. Yani örnek veriyorum, bu yanındaki kırmızılar alev yanıyor şeklinde efekte verebiliriz. Şu an basit, sadece üç boyutlu küçük bir logo girişimi yaptık. Şimdi bunu bu şekilde bırakıyorum. Şöyle. Şimdi bunu bu şekilde bıraktım. OK dedim. Şimdi şu alanı mouse'umuzla biraz küçültüyorum. İlk bu şekilde gelecek ekrana korkmayın. Şunu ekrana bir sığdıralım. Şöyle açıp şu biraz hatta kenarlardan taşabilir. Problem değil. Daha sonra şu ortadaki noktamızı tutup bu yazımızı ortaya doğru alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tablamız ortaya çıktı. Şimdi ben buna kamera ekleyeceğim. Logomu tepeden bakacağım. Bunun için geldiniz. Layer, New, Kamera. Oradaki ayarları isterseniz standart değiştirmeyin. Kameranızın bakış açısının büyüklüğünü, merceğimizin büyüklüğünü seçiyorsunuz. OK dedik. Kameramızı koyduk. Şimdi bunun açısını değiştirmek için şu yuvarlak ve içerisinde top olan simgeyi tıkladığınızda mouse'umuzun sol tuşuna basıp yukarı aşağı ayar yaparak bunu açısını değiştirebiliyoruz. Ben şu şekilde yapacağım. Köşelerdeki boşlukların gözükmemesine dikkat edin. Evet, bunu bu şekilde yaptık. Şimdi geldik buraya. Buradan kameramızın açısını değiştireceğiz. Yine mouse'umuzun orta tekerleğiyle yakınlaşmayı ve uzaklaşmayı yapabiliyoruz. İlk yakınlaşmamızı belirledik. Buradaki Z, Z'den de sağa sola kaydırarak işlemimizi yapabiliyoruz. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Bunu biraz böyle kenara alıyorum. Köşelerimin boşlukların gözükmemesini istiyorum. Şu şekilde Z açısını da biraz değiştiriyorum. Bu arada sıfırıncı sahnede olmanız çok önemli. Bu ilk ayarlamaları yaptığınız Bu şekilde videom buradan gireceğiz. Diğer taraftan çıkacağız. Zoom'u kapatacağız. Tam ekranı sığdıracağız şeklinde yapacağız. İlk ayarlamanızı yaptınız. Daha sonra bunların her birinin yanına buradaki saat şekillerini tıklayıp sıfırıncı saniyede bu saniyede bu işlemlere başla diyeceğiz. Şimdi bunu sekizinci saniyeye doğru ilerletiyorum. Burada tekrar yine şuradaki simge seçili bir vaziyette açısını değiştirip bu şekilde gel istiyorum. Zoom'u biraz kapat istiyorum. Ve şuradaki sağa sola kısımda da yazımızı ortalıyorum. Şu yuvarlak kısma geldiğimde biraz daha tepeden hafiften bak diyorum. Tamam. Şimdi şu yaptığımız işlemin bile hemen bir baştan izleyelim. İlk izlenimde kasacaktır çünkü ufak bir render işlemi yapacak. Bakın şuradaki yeşil tamamen dolmadığı sürece bu şekilde kasıyor olarak gözükecek. İlk bir hemen kamera yaptığımız açıya bir bakalım nasıl olmuş. Zaten bakın şurada not real time, gerçek zamanlama olmadığını gösteriyor. F P S ayarlamasını yapıyor. Evet ve bitti. Şimdi bakın gördüğünüz gibi normal hızla yaptığımız kamera açısı. Şimdi ben bunu yaparken de bir de videoyu durduruyorum. Yazımın üstünden bir ışık geçsin istiyorum. Onu da hemen bir sıfır alıyoruz saniyemizi. Geldik. Buradan efekt. Efekt sizin görüntüde farklı yerlerde olabilir arkadaşlar. Tamamen bu arayüzü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Efekte geldiniz. Buraya aramaya spot yazdınız. Burada spotlighting geldi. Bunu aldık. Yazımızın üzerine attık. Şimdi bakın gördüğünüz gibi karardı. Buradan da yazımıza gelip ya da bakın şuradaki büyük ekranda da bunlar mevcut. Bakın C C Spot'un üzerine geldik. Buradan bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü vesaire ayarlayabiliyoruz. Buradan hemen bunun büyüklüğünü şu şekilde yapıyorum. Tamam. Buradan arkadaşlar bakın Şunu değiş bunu değiştirmeyin. Ee, karanlık bölgeleri kapatacak, belli yerleri aydınlatacak şekilde. Işığımızın da bu arada rengini buradan Color'dan isterseniz değiştirebilirsiniz. Şimdi bunu biraz daha büyüklüğünü vesairesini ayarlayalım. Tamam. Şimdi etraf gördüğünüz gibi karardı. Şimdi kameramızda yaptığımız işlemleri aynı şekilde buraya da yapacağız. Geldik sekizinci saniyeye. Şimdi sekizinci saniyede bunun biraz daha büyümesi lazım. Ekranımızı, logomuzu, yazımızı tamamen kapsaması için bunun ayarlamasını da buradan yapıyorsunuz. Böyle biraz daha aydınlanıyoruz. Daha sonra bunun da hemen açısını ayarlıyoruz. Şimdi bu işlemleri yaptığınızda her yaptığınız işlemin yanındaki arkadaşlar ayarladık ya, büyüttük vesaire, yanındaki şu şekilde saat kutucuklarımızı seçiyoruz. Şimdi bunu hemen sekizinci saniyeye getiriyoruz. sekizinci saniyede bunun pozisyonunu değiştiriyoruz. Biraz yukarı alıyoruz. Ve bu şekilde biraz sağa doğru kaydırıyoruz. Birazcık sola alıyorum. Bunun biraz daha büyütüyorum. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi arka fon biraz daha karanlık, logomuz biraz daha ön planda oldu. Hemen bunu başa alıyorum ve play diyorum. Ufak bir render işlemini yapıyor. Dilerseniz görüntüye bir de lens yansıması da ekleyebilirsiniz. Tamam.
Efektler kısmına geldiğinizde Lens Flare'ı tıkladığınızda gördüğünüz gibi buraya da bir adet lensimizi ekledik. Bunun da yine ekranımdan hızlı bir şekilde işte sol yukarıdaki çaprazdan sağ alt çapraza geçmesini istiyorum. Bunun da hemen ayarlamasını yine bu şekilde yapıyorum. Bunu biraz küçültüyorum. Geldim. Buradan açısını değiştirebiliyorum. Şu noktayı tıkladık arkadaşlar. Bunu bu şekilde buraya koydum. Biraz daha küçültmek istiyorum. Buradan arkadaşlar büyüklüğünü, küçüklüğünü vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bu şekilde daha güzel. Buradan da büyüklüğünü ayarlıyorum. Şimdi her yaptığımız işlem için ne yapıyorduk? Yanındaki zamanı tıklayıp bunu kaydet diyoruz. Daha sonra sekizinci saniyeye doğru geliyorum. sekizinci saniyede de pardon şunu hemen başa alıyorum. Şuradaki zamanımızı da aktifleştirdik. sekizinci saniyeye geliyorum. Buradan da diyorum ki bu noktaya doğru gel. Bu noktaya doğru geliyor. Gelirken de bu aynı zamanda büyüyor bu şekilde. Tamam. Bu da bu şekilde. Şimdi hemen hop başa geliyoruz ve tekrardan izliyoruz. Tabii bu işlemi yaptıktan sonra da e, alta müziğimizi, sesimizi, istediğiniz müzik ya da sesi ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi görüntü bu şekilde bitti. Hemen bunun bir de render'ını alalım ve en son bitmiş halini görelim. Ben şu an bir müzik eklemeyeceğim. File'a geldiniz arkadaşlar. File'da Export, Export to Render Queue'yu tıkladığınızda şöyle bir ekran karşınıza gelecek. Buradan da Best Setting'e tıklayıp istediğiniz çözünürlüğü vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yaptığımız görüntü Full H D mi olsun ya da olmasın mı, kaç F P S olsun vesaire, bunları buradan seçebiliyoruz. Buradan kalitenizi seçebiliyorsunuz. Tabi bunların hepsi ona göre hafızayı etkiliyor. Ben buradan bir şey değiştirmedim. Sonra burada Lossless'ı tıkladığınızda Buradan da format, A V I, W A V vesaire ne hangi formatta istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Buradaki bitrate, değeri vesaire bunları da seçebiliyorsunuz. Ben de şu an ses olmadığı için sesi kapatıyorum. Boşu boşuna renderla uğraşmayalım diye. Buradaki her şeyimiz gördüğünüz gibi tamam. Buradaki her şeyi isterseniz yine değiştirebilirsiniz ama standart kalmasını tavsiye ediyorum. İşlem bitti. Her şeyimiz tamam. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar bir isim vermeniz lazım. Burada bakın not yet vesaire yazan yere geldiniz. A V I, masaüstü, üç D logo B K dedim, örnek veriyorum. Daha sonra kaydet dediniz. Ve buradaki render seçeneğimiz açıldı. Şimdi bunu tıklayıp yaptığımız işlemi render diyoruz arkadaşlar. Ve render işlemimiz bitti. Hemen yaptığımız videoya bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi logomuz bu şekilde. Logo hakkında düşünceleriniz nedir? Ve bu tarz dersler ve eğitimler gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarda arkadaşlar bana iletin. Ee, ve istediğiniz tasarımlar varsa abi şunu ekleyelim, bunu yapalım, işte logoda şu daha güzel olur, bunu kullan ya da kullanma diye tavsiyeleriniz varsa muhakkak ama muhakkak bekliyorum. Mümkün olduğu kadar bana yorumlarda düşüncelerinizi olumlu ya da olumsuz her şeyi sorabilir, anlatabilir ve yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım basit bir şekilde anlatmaya çalıştım, anlayabilmişsinizdir ya da ben anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin, bildirimlerden haberdar olmak için çana tıklayıp çanı da açarsanız sevinirim. Sosyal medyalardan da takip edin arkadaşlar. Başka video incelemelerinde, tanıtımlarda ve derslerde görüşmek üzere.